Hepinize merhaba arkadaşlar, Tarık'la oynuyorum da Assassin's Creed 2'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son bu görevde kalmıştık. Sanıyorum ki mektubu falan ulaştıracaktık. Laf fazla uzatmadan hemen oyuna devam edelim. Oyunu seri halinde yapıyorum hepinizin bildiği gibi. Bitirmeye çalışacağım. Ne oluyor la? Adamlar peşime düştü bir anda. Adamlar peşimde, peşimde adamlar var. Yok oradan çıkan... Of, of hayır. Lan. Nereden çıkacağım abi ya? Ana. Kaçacak yer yok anasını satayım. Koş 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 koş. Ben çıkabilir miyim? Çıkarım herhalde. Ya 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 ya. Çek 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 çek. Bari ben en azından göreve doğru falan koşayım da bir halta yarasın ya. Ha şuradan çıkalım da kaçalım ya. Çıkabiliyor mu? Çıkıyor. Oha adam da çıkıyor. Salak düştü mü? Yok. Hala çıkıyorlar. Oğlum siz bu kadar geliştiniz mi? Ne ayaksınız oğlum? Yürü yürü yürü. Buradan nereye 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 nereye? Oğlum hala... Oğlum seni döverim. Öbürleri geliyor mu? Geliyor lan. Oha. Ya valla durduk yere başıma iş alıyorum ha. Şuradan gidelim bakalım bir. Buradan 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 geçiş var mı? Aa neyse, koşmak en iyisi buradan sonra. Koş koş koş. Şuraya bir saklanayım ben. <sighs> Valla arkadaşlar durduk yere başımıza bela aldık. Ben ne güzel abi orada mektubumu falan götürecektim yani. Kimseye bulaşmayacaktım. Gittiler mi? Gidin lan hadi. Gittiler herhalde ya. Devam et. Sen görev şurası değil mi? Ne bağırıyorsun lan? Arkada biri bağırıyor. Çekil. Arka sokaklar. Evet.
Ah, Ezio, ben trovato. How are you? Come sempre. I have a letter for Messer Lorenzo.
Altyazı açık değil mi lan? Nece konu? İtalyanca konuşuyor da altyazı açık değil mi?
I'll see that he receives it when he returns. Returns?
Altyazı. Altyazı açık mısın? Altyazı neredeydi lan? Dur dur. Grafiklerde miydi? Efektler açık. Çoklu. Ya bunlar değil.
They've got...
Altyazı açık mı? Seçenekler, veri tabanı. Geneldedir ya, nerede olacak? Altyazı gösteririm açıktı lan.
To Villa Careggi, I'm afraid.
Abi altyazı açık olması lazım.
And
Yoksa bir halt anlayamıyorum. Kan açık, altyazı açık da niye altyazı çıkmıyor? Neyse.
not expected back for at least another day. I'll let my father know.
Hah, babama bildiririm. Bir şeyler falan dediler ama altyazı olmadığı için. Orada bir halt anlayamadık. Neyse, şuradan çıkabilir miyiz? Çıkıyoruz herhalde. Geç her yerden çıkıyoruz yani. Bu da sorduğumda soru mu? Çık çık. Atlayaraktan, zıplayaraktan. Yok la. Ama bu düşme efektleri harbiden süper ya. Şu şöyle olma şeyleri falan mükemmel yani. Hangi düşüyormuş da düşmek istemiyormuş gibi izlenim veriyor insana. Neyse. Koş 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 Desmond. Desmond değil lan bu, Ezio ya. Valla. Desmond, Ezio artık hangisi hangisi. Şuradan atlayayım. Şuradan mektubu pedere vereyim. Of. Yere çakıldım lan resmen. Bu ne?
Keep up the good work.
Böyle devam et.
Bischero.
Yara <laughs> o küfür okumak istemedim ama.
You worry too much, Giovanni.
Neyse. Mektubu verek biz ya.
Francesco Di Pazzi's in...
Ah, hello, son. You remember my friend Uberto?
Good morning, Gonfaloniere Alberti.
Uberto. Günaydın.
To you as well, young man.
I trust you delivered the message.
Si, padre, but it seems Lorenzo is out of town.
I did not anticipate this.
What does it matter? So you wait another day or two.
Listen, your mother and sister have been looking for you. I'll need you again in a little while, but for now, see if you can't help them.
Anan ve bacın seni arıyor.
Are you sure?
Yes, now if you'll excuse us.
Good to see you, Ezio.
Adam ne kadar tatlı bir tip la. Dombik filan. Tonton ayrı. Ne oldu şimdi? Postacı çocuk tamamlandı. Tamamlandı değil mi? Evet. Eşleştirildi daha doğrusu. Bu ne, kız kardeşimiz mi? Kurye görevleri açıldı. Yok, kız kardeşimiz herhalde.
Hey, Claudia, how are you?
Claudio.
You shouldn't keep things from me.
<sighs> It's Duccio.
What of him?
Duccio kim lan?
I think he's been unfaithful.
Kesin aldatıyordur yani.
Who told you this?
The other girls.
The other girls.
I thought they were my friends.
Harpies. You're better off without them.
I loved him.
No, Claudia. I thought you did.
Klasik şeyler işte, kız aldatır.
He should suffer for what he's done.
Biz gideriz abisini döveceğiz.
Wait here. I'll go have a word with him.
Ya konuşacağım dediğin dövecek işte yani.
Dukko. Dukko da ne şey bir isim abi ya. Dukko. Dakika Dukko. Neredeymiş bu Dukko şimdi? Şu binalardan gidebilir miyim? Seke seke gidelim. Adam gündüz böyle şeye tırmanıyor. Kimse de hiç ne yapıyorsun lan demiyor ha. İşte o dönemin garip bir şeysi. Neyse. Bu Dukko, Dakika Dukko neredeymiş bakalım bir onu bulalım. Çık. Sokağın arkasında herhalde ya. Burada mısın Dukko? Wow. Aa, düşmanlar yakında. Çıkmaz sokaklar. Aa, Dukko burada. Neredesin Dukko? Şurada ya.
Basta! What's wrong with you?
Oo, Dukko götürüyor abi.
Duccio! It's beautiful!
<laughs>
Nothing but the best for you, amore mio.
Amoria.
But what of Claudia?
Claudia.
I thought you'd been promised to her.
Bunun için mi aldattın lan?
Father said I could do much better than an auditore.
Ah! Birbante! Come, let us walk a bit.
What? I had something else in mind.
Oh, Duccio!
Duccio. Ya Duccio'nun şimdi ağzını burnunu kırınca.
Hey, Lurido Porco!
Ezio, my friend. Ah! Ma che te piglia?
You insult my sister, parading around with this puttana.
Ya puttana.
What are you talking about?
Bu orospu etrafta geziyorsun diyor.
I saw the gift you gave her.
Kız alındı lan.
Heard the things you said.
Maybe your sister shouldn't be so stingy with her virtù.
You broke her heart.
Ha! And now I'm going to break your face.
Dişlerimi kıracak.
You auditores all talk big, but when it comes time for action, ha!
Kız da döveyim bari <laughs> arada. Of.
You'll regret ever opening your mouth.
I could have taught your sister a great many things.
Kafa atma.
She's lucky to have had someone like me.
Bu hala laf ediyor ha.
Bastardo!
La öl. Öl lan.
Basta! Mi arrendo!
Ya dur, pes ediyorum. Tabi edeceğim.
Stay away from my sister!
Of. Dövüş bölümü. Oha, dövüş bölümleri artık açık. Adam dövdük dövdük öylece gidiyor la. Bir tane daha mı vursam? Al. Ne bakıyorsun? Neyse gidelim ya buradan. Ben bir kız kardeşime haber vereyim. Hadi bakalım. Aa, düşmanlar. Gördün mü? Gördü. God damn. Dur lan, o kadar da şey de değilmiş aslında.
Görmedi. İyi neyse ki. Gitti mi? Gitmedi daha hala orada. Gitti ya, devam et. Devam et. Ah, bu ufak tefek görevlerden bıktım. Bakalım annemiz ne görev verecek. Hadi bir inemedim hadi. İnin bari buradan in. Düşüp olacakmış gibi diyorsun. Duruyorsun zaten. İnin.
Hey, Ezio!
Selam Ezio. Neredesin lan? Dur dur, senin görevin değil. Önce şu kız kardeşimin görevini tamamlamam gerekiyor. O nerede? Burada mı? Bu, yok, bu annesi. Annesi mi lan o? Bakayım. Bu annesi olması gerek. Neredesin oğlum? Lan mektup şey bu. Bu ne? Bu başka bir görev. La o kadar çok nokta var ki anasını satayım. Ya neyse ben şuna bir gideyim ya. Anasıyla bir konuşalım.
Buongiorno, Ezio.
Buongiorno a voi, madre.
Oha, merhaba anne, nasıl şu şeyin yani.
Sto bene. And you?
Şu cümlenin, kelimelerin toplamı merhaba anne nasılsın?
Still recovering from last night?
I have no idea what you're talking about.
Of course not. Anyway, I have an errand to run. I'd like you to join me.
Con piacere.
Come, it's not far from here.
Ah, şimdi ne yapacağız bakalım. Aile dostu Maria işlerinde yardım et. Maria'yı takip ediyorum. Maria Aidetera.
I know about your fight with Vieri.
Bu da ne biçim bir soyadı abi ya.
What fight?
Aidetera. Ne kavgası?
Per piacere, let's not play this game.
He spoke ill of us. I could not allow him to continue.
I'm sure he's having a hard time dealing with the accusations against his father. Francesco di Pazzi is many things, and none of them good. But even I never suspected he'd be capable of murder.
What will happen to him?
I imagine there will be a trial.
Ona ne olacak?
Will Father speak at it?
He'll have to. He's the one with the evidence.
Still, I wish there was another way.
You've nothing to fear. Everyone wants justice done. It is an unfortunate state of affairs, but it will pass.
Anne, ana nereye gidiyoruz ana?
Bari koşaydık ya.
Buongiorno.
Çok çok yaşlı iş oldu böyle. Bunlar ne lan? Leonardo Firenze mi? Ne Leonardo'su?
Here we are.
İşte geldik.
Hello, Leonardo.
Merhaba Leonardo.
Madonna Maria.
Madonna Maria.
This is my son, Ezio.
Madonna. <laughs>
Molto onorato.
L'onore è mio.
Let me go and fetch the paintings. I'll be right back.
He's very talented.
Leonardo. Çok yeteneklidir.
Immagino.
Self-expression is vital to understanding and enjoying life. You should find an outlet.
I have plenty of outlets.
I meant besides vaginas.
Mother.
Back to your house then.
Vajinalar dışında.
Si, si. Ezio, help Leonardo, will you?
Laf valla oturttur da. Neyse biz bunları mı taşıyacağız şimdi? Nasıl alacağız bunu?
So Ezio, what do you do?
Hı.
He's been working for his father.
Ah, you're to be a banker.
For now. And you, art, was it?
Aldım işte.
Truth be told, it's been difficult for me to settle.
Resim yapmak güzel ama yaptıklarımda bir şey eksik gibi.
Painting is nice, but I often feel like my work lacks, I don't know, a purpose. Does that make sense?
Ama anlıyor musun?
I'd rather contribute more practically, more directly. Architecture, perhaps, or anatomy.
Bu kim bu? Leonardo da Vinci mi la yoksa?
I'm not content merely to capture the world. I want to change it.
Resim mesim falan ne ayak?
Oh, Leonardo, I have no doubt you'll go on to do great things.
Başaracak zaten yani Da Vinci şayet bu.
Ti ringrazio, Madonna. That's kind of you.
Neyse hadi gidelim. Ben gidiyorum vallahi, gelirseniz gelirsiniz. Burada resim mi var lan şeyin içinde? Herhalde resim var. Koşamıyor mu? Dur. Alalım onu elimize ya. Eline al. Koşamıyoruz herhalde. Ha, koşuyormuşuz, böyle koşuyoruz işte. Böyle yavaş yavaş seke seke gidelim. Bunlar yetişiyor zaten bana ya. Dur lan.
Whatever I have done, I'm sorry. I'll go.
Şey oğlum şeyi düşürdü. Dikkat et. Adamın sanat eserlerini düşürüyor. Aynen.
Thank you for your help, son.
Yardımın için teşekkürler oğlum.
Don't let me keep you from your other duties.
Diğer işim ne?
It was nice to meet you, Ezio. I hope our paths cross again.
Anch'io.
Bir gün kesişir be hacı abi. Şurada bir görev daha var, onu da alalım. Bu ne?
What are you doing out here, Petruccio?
Dışarıda ne yapıyorsun Petruccio?
You should be in bed.
Yatakta olmalısın.
I want those feathers.
Bu saatte ne yatağı la?
What for?
Mal.
It's a secret.
If I get them for you, will you go back inside?
Yes, I promise.
Sanki saat gecenin bir vakti de çocuk şeyde ya, Allah aşkına. Yatağından gizlice çıktığı için başı belaya girmeden önce Petruccio ile kartal tüyleri bul. Bulalım bakalım. Ne yapacağız şimdi? Nereden çıkacağız? Bu bir şey yarış falan mı? Durma lan, hadi yarışmış ya. Ha. Tüy alındı. 2 dakikam var. Herhalde bunları tamamlayıp geri mi dönmem gerekiyor? Aynı vakit içinde. Yok, vakite gerek yokmuş. Wow. Oh, kadının üstüne atladım lan. Kafasına atladım. Nerede oğlum bu ya? Ya ben gittikçe uzaklaşıyorum. Şuradan bir U dönüşü yapayım. Çek. Şurası la işte. Yani tamam. Dur lan, etkileşime girecek.
Here, as promised.
Grazie, brother.
You still haven't told me why you want these.
I will. In time.
Zamanı geldiğinde. Lan ne bu kuş tüyünü ne yapacaksın? Adam mı keseceksin amına? Petrico'nun sırrı. Of, çocuğun bile sırrı var anasını satayım. Şurası neymiş? Kapıyı bir daha çalıyoruz.
Ezio, come in, son. I need these packages delivered to associates of mine in the city.
Ha, yine mektup mu götüreceğiz?
I also need you to retrieve a message for me from a pigeon coop not too far from here.
Va bene. I'll get it done.
Come back here when you're finished. There are some things we need to discuss. And please, my son, stay out of trouble. Hmm?
Kesin beladan uzak durmayız yani. Özel teslimat. Giovanni için güvercin kümesinin iki mektubu. Bu ne la? Ha, karıya bak. Ulaştır ve üçüncü bir tanesini Giovanni için al. Ardından onun yanına dön. Dönelim bakalım. Ha, bu git gel görev de artık bitse de biraz böyle atraksiyon falan bir şey yapsak ya. Oraya git, oraya git. Artık dünyanın her yerinde tüyler toplanabilir. Dünyanın her yerinde.
Which way did he go?
La ay oğlum siz yine mi geldiniz ya? Anasını satayım, adamlar benim peşimi bırakmıyor ki. Neyse ben de kaçacağım artık, yapacak bir şey yok yani. Ayı tuttum lan. Oraya atlayamazsın işte, o yetenek yok. Atladı mı lan yoksa? Yok lan, neyini atlamış harbiden de biraz. Tabii o binanın tam binanın karşısına atlayamadı herhalde. La bir git. Şurada pederin şeyini yapacağız. İn. Akavata bak hala geliyor. Oğlum orada bana vuracaksın mı?
They say that the contraption from Padua does wonders to a man's bones, yes?
Aha vurdu lan. Ah neyse ben şunları bir halledeyim de. Devam etmek için meçhul ol mu? Gördüler ya.
What's the point of this Danza del Diavolo?
Anasını satayım ya. Sanki hiç işimiz gücümüz yokmuş gibi. Aha yine. Bir de bunlarla uğraşıyoruz ya. Bunlar ne? Kimin adamları la bunlar? Benim bunlarla ne husumetim var ki? Çek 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 çek. Adam bana geliyor direkt yumruk sağlamaya çalışıyor. Mal. Mal ne oldu öyle? Adam mı dövülür? Ablacım bir çekilin ya. Allah gözümüzün yağını yiyeyim, bir çekilin ya. Ya ağlayacağım şimdi, çek. Geçeyim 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 geçeyim. Yalnız bu insanlara çarpınca böyle düşme şeyleri falan bayağı gerçekçi olmuş ha. Böyle çarptığın anda dengen kayboluyor vesaire filan. Aa, atlattım mı lan? Atlattım herhalde. Ha bir şey bulmalıyım. Dur dur şuradan çıkmalıyım. Ya abi yine mi? Anasını satayım ya valla. Sinirden şu anda. Ya ben bir bölgeme doğru gideyim de bakayım, inşallah gelemezler oraya da. Gir gir içine gir. Heh. Oh, bu sefer görmemişlerdir diye tahmin ediyorum ki görmediler zaten ya. Görmediniz değil mi lan? Lan.
Yok abi görmediler, ben çıkayım. Şuradan yoluma doğru devam edeyim.
Laggiù! There! There!
Ana abi ne kadar baş belasınız. Ben mi kurtulmayı bilmiyorum.
Which way did he go?
Siz mi şey yapmayı bilmiyorsunuz? Yani sayenizde bölüm şu anda çok sıkıcı bir hal almaya başladı. Yani ben bile sıkıldım ki izleyenler nasıl sıkılıyordur. Onu tahmin edemiyorum. O ne? Şu gece görüşünü de açıp duruyorum ya. Gece görüşmüş, hain görüşüm neyse işte. Vay 100 altın. Çıkamıyor muyum lan?
Where do you think he's... Come, don't be shy. I've seen him before.
Of.
Not with us for time.
Please, accept my apologies, good sir.
Çık çık. Hah. En güvenlisi buradan devam etmek ya. Hedeften de bayağı bir uzaklaştık ama artık yapacak bir şey yok. Buradan devam edeceğiz. Güvercin ablalar. Güvercinler. Gölgeyi gördün mü abi? Aa, şimdi nereden geçeceğim? Bu arada bölüm bayağı bir uzadı da ben bölümleri biraz daha uzun çekmek istiyorum ya Assassin's Creed. Ne bileyim yani oyunun senaryosu o kadar kısa değil. Bildiğim kadarıyla yani o kadar kısa değil. 20 dakikalık bölüm çekersem onu bayağı bir bitiremeyiz ya. O yüzden rahat rahat böyle güzel güzel oynayalım da fazla da uzun olmasın çünkü ondan sonra da izlenmiyor. 40 dakika falan ideal diye düşünüyorum. Ya ben oraya hala gidemedim abi. Bari şuraya falan gideyim ya. Yol vallahi gözümde büyüdü ha. Dolandım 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 durdum zaten şu salak heriflerin yüzünden. Şu haritaya bakayım da ben. Harita nereden açılıyor lan? Evet. Şimdi şuraya yaklaşmışız zaten. Oraya bir varalım bakalım. Aynen oraya bir yaklaşmışız. Karşı tarafa nasıl geçeceğiz? Şurası işte.
Here, over here.
Buradayım. Sen kimsin?
I have a delivery from...
Emaneti getirdim.
Giovanni Auditore?
Yes.
Were you followed?
No. Why would I be followed?
Give me the package. Tell your father that they're moving tonight. He should as well.
Kim harekete geçiyor lan?
Who's moving?
Ben de aynen öyle dedim.
What's going on here?
Kim harekete geçiyor?
Wait! Come back! Explain yourself!
Şimdi şuraya gidelim bakalım bir de. O da bayağı bir uzun mu? Yok lan dur, harita. Harita nerede abi? Ha, harita. Şuram burası mı? Ha, İkisi de uzun zaten. Ya ikisine de gideceğim. Şuraya gidelim bakalım önce. Artık hikaye galiba yeni yeni yavaş yavaş başlamaya çalışıyoruz mu diyeyim artık, başlıyoruz mu diyeyim, ne diyeyim. Bu git getir görevler harbiden sıkıcı olmaya başladı ya. Gerçi iki tane üç tane mi ne yaptım ama. Aa, o içerisine nasıl gireceğiz lan onu? Abi şu kartal görüşünü açıp duruyorum ya. Kapat şunu bir. Heh. Kartal mı? O ne lan, Şahin mi? Güvercin mi yoksa? Alternatif kamera yazısı çıkınca bağlamsal kameraya geçmek için basılı tut. Neyse bu son şeyi de tamamladık, artık geri dönelim. Ne bu kamera olay ne ya? Bu kamera işte, daha ne olsun. Tırman tırman Ezio. Çık çık şuradan. Çıkamıyor mu? Ha, çıkamıyor lan. Merdivenden çık o zaman. Hadi şuraya bir varaydık artık ya. Abi şu düşme efektleri de var ya. Ben oradan da atlamak istiyorum abi. Düşüyormuş gibi niye yapıyorsun ki? Atla karşıya atla.
Dio del cielo! What's he up to?
Gün ışığı. Hadi bakalım vardık olduk ya. Buraya da gelmiştim ya. De o salak herifler kovalamıştı.
You Giovanni's kid?
O ne lan öyle?
No, idiota. He just happens to look exactly like the man.
Hayır salak. Sadece onun gibi görünmeye çalışıyormuş.
Give it here. Don't worry, boy. We're not contagious.
Tiplere bak anasını satayım.
This time not.
<laughs> Hatun ısırır mı?
İş tamamlandı. Ha, şu sandığı da açayım da artık bölümü bitireyim ya, zaten bayağı uzadı. Evet arkadaşlar, Tarık'la oynuyorum da Assassin's Creed'in ikinci bölümünün sonuna geldik. Biraz sıkıcı bir bölüm olduğunu biliyorum çünkü bu basit görevler, yani bu emir görevleri, şuraya git, oraya git gibi görevler bana da çok sıkıcı geldi. Ama bu görevleri yapmadan oyunun diğer şeyine devam edemiyoruz. Umarım bundan sonra daha güzel bölümler olur. Assassin's Creed'in 3. bölümünde görüşmek üzere.